Herkese merhaba benim değerli takipçilerim. Bugün yine ve yepyeni bir video ile karşınızdayım. Mutlu anneler, akıllı, zeki, uysal çocuklar düşüncesiyle bugün de videomu bir dua ritüeliyle başlatmak istedim. Çocuğunuzun zeki olması için bir dua paylaşacağım. Defalarca denenmiş, tespit edilmiş, uygulanmış ve çok etkili bir dua ritüelidir. Mutlaka ve mutlaka tüm ebeveynlerin denemesini ısrarla tavsiye ediyorum. Kim istemez zeki çocukları olsun? Tabii ki hepimizin çocuğu kendine göre ayrı yetenekli, ayrı bir zekası var. Ama hem daha uysal, hem daha sakin, hem daha anlayışlı, hem daha zeki çocuklarımızın olması için yine ve yeniden her konuda olduğu gibi bu konuda da Allah'ın şefkatine, merhametine ve cömertliğine sığınabiliriz. O yüzden size çocuğumuzun daha zeki olması için bir dua paylaşacağım. Uygulamayı unutmayın lütfen. Evet, ne yapıyoruz? İlk önce çocuğumuzu önümüze alıyoruz ve sağ elimizi çocuğumuzun başına koyuyoruz. Çocuğumuzun başının üzerinde elimiz durmaya devam ederken durduğu sırada ilk önce bir Fatiha suresi okuyoruz ve ardından 7 kere Ya Fettah, Ya Alim, Ya Hafiz okuyoruz. Biliyorsunuz Fettah fethetmek, başarmak anlamında, alim, zeki, akıllı anlamında, hafiz hem korunan anlamında hem koruma anlamında hem de hafız, biliyorsunuz hafızası güçlü olması için de okunabilen Esmail Hüsnalardan biridir. O yüzden önce bir defa Fatiha suresi, ardından 7 kere Ya Fettah, Ya Alim, Ya Hafiz suresi, ardından 40 kere Ya Raşid esması, son olarak da 20 kere Kadir suresini okuyup niyetimizi alarak üflüyoruz. Bitti, <laughs> şifa olsun. Nereye üflüyoruz? Tabii ki elimiz başındayken çocuğumuzun başına, yüzüne, vücuduna üflüyoruz. Ve bitirdikten sonra da niyetimizi almayı, niyetimizi söylemeyi, Rabbim benim çocuğumu daha zeki, daha akıllı, daha başarılı, daha uysal, daha sakin eyle diyerekten de duamızı ediyoruz. Bu şekilde ritüelimizi tamamlıyoruz. Bir defa yapmanız yeterlidir. Ama siz gerek gördüğünüz zaman haftada bir, ayda bir ya da 40 günde bir tekrarlayabilirsiniz. Fazlasında zarar yoktur. Hatta fayda vardır diyorum. Hepimize şimdiden şifa olması dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın, bende kalın.